Fantastik dünyalara ve sıra dışı kahramanlara aşık olanlar için Red Sonja'da bunları bulamazsınız. Conan the Barbarian'ın yan karakteri Sonja rolünde Matilda Lutz'un yer aldığı film, kahramanımız Sonja için yeni ve daha doyurucu bir arka plan hikayesi yaratıyor. Fantastik türünde heyecan verici ve güçlü kadın karakterler için bolca yer olsa da Red Sonja, bunu veya herhangi bir anlamlı hikaye anlatımını sunmuyor. Film, Gladyatör'le eskimeyen 1980'lerin gösterişli fantastik filmleri arasında garip bir kesişim noktasında yer alıyor. Eleştirmenlerce yerden yere vurulan 1985 tarihli çizgi roman kahramanı Red Sonja'yı hayata döndürme girişiminin ardından bu uyarlamanın ölmekte olan bir serinin yeniden canlanmasını haklı çıkarması gerekiyordu. Ne yazık ki film her açıdan yetersiz kalıyor. Şu anda güçlü orijinal fantastik filmler yetersiz kalıyor. Red Sonja, açıkta kalan bir boşluğu doldurabilirdi. Oysa bu, uzun zaman önce modası geçmiş bir seriden birkaç dolar daha koparmak için acı verici ve anlamsız bir bahane. Fantastik edebiyatın gözdesi Robert Sheehan bile beni Red Sonja'ya hayran bırakamadı.
Red Sonja'da kurtarıcı bir nitelik bulmak zor.
Bir film, neredeyse her zaman tembelce bir tercih olan seslendirmeyle başladığında, en azından gerekli açıklamayı ve dünya inşasını iletmelidir. Red Sonja'da böyle bir şey olmaz. Ana karakterimizin geçmişi hakkında daha fazla bilgi edinmek, ona ve olay örgüsüne ilgi duymamızı sağlamak için harikalar yaratabilirdi. Ancak gerekli bağlam filmin süresi boyunca tuhaf patlamalarla serpiştirilerek filmin etkisini azaltır. Nedense onun hakkında isminden ve insanların onu cinsel obje olarak görmeyi sevdiği gerçeğinden başka bir şey öğrenemiyoruz. Bu çizgi roman karakteriyle paylaştığı bir özellik gibi görünüyor. İzleyiciler, kurtarıcı nitelikler arayışında kendilerine eksik bulacaklar. Spekülatif kurguya karşı yüksek bir toleransım var ve çoğu durumda inançsızlığımı isteyerek askıya alırım. Ancak yalnızca dünyada en azından bir mantık izi varsa, bir sihir sistemine ve asla gelişmeyen ilginç bir uhrevi evrene dair ipuçları var. Aşırı şişirilmiş çalışma süresinin bir kısmını izleyiciye Sonja'yı ve Dragon'ı yenme arayışını neden önemsediğimizi göstermekle geçirmek yerine, elde ettiğimiz tek şey, hiç görmediğimiz olayları hatırlatan, kötü yazılmış bir sürü diyalog. Tempo her yerde, bir başlangıç hikayesinin ritmini yakalamakta başarısız oluyor ve asla eski moda bir maceranın doruklarına ulaşamıyor. Keşke filmin olay örgüsündeki bazı eksikliklerini giderecek karakterler veya ilişkiler olsaydı. Çünkü bu, en azından biraz duygusal yatırıma yol açardı. Ancak Sonja ailesini ve kültürünü kaybetmenin acısını hatırlasa bile, bu acı kısa sürüyor. Ortaya çıkan her çatışmada, izleyicinin olay örgüsünde bir kusur olup olmadığını sorguladığı tek bir an bile olmuyor. Abartılı olacak kadar düşük kaliteli olmasa da, yine de kimsenin görmemesi gereken şekillerde CGI kullanan Red Sonja, övgüsünü sunduğu filmlerin sıcaklığını ve nostaljisini yansıtamayacak kadar plastik ve yapay. Neredeyse vasat görünen birkaç aksiyon sahnesi var, ancak duygusal birikim veya risk eksikliği onları nihayetinde anlamsız kılıyor. Dakikalar geçtikçe aynı anda hiçbir şey ve her şey oluyor ve son 2 saatinizi ne yaparak geçirdiğinizi merak edeceksiniz. Çünkü kesinlikle bir fantazi dünyasına dalmak değildi.
Red Sonja, bir seriyi canlandırma girişiminde başarısız oldu.
Red Sonja, bir sonraki macerasının kapısını aralasa da, kimsenin bir devam filmine maruz kalmayacağını söylemek yanlış olmaz. Sonja'nın, hayatı boyunca aradığı ailesiyle yaşamak yerine dünyayı gezmeye son anda karar vermesi, bu türden beklediğimiz türden bir seri kurgusu. Ancak Red Sonja, son birkaç yılın en temel çizgi roman uyarlamalarıyla bile kıyaslanamaz. Fantastik ve süper kahraman türleri arasındaki çizgi belirsiz ve Red Sonja bu boşluğu kapatmaya yardımcı olabilir. Birincisine yeni bir taktik kazandırabilirdi. Ancak film, hayranlığı utanç verici hale getiriyor. Belki de filmde mantık aramam benim hatamdır ama tembel hikaye anlatımı, karakterlere daha da fazla küçümsemeyle bakmama neden oldu. Çünkü onlar hakkında hiçbir şey bilmiyorum ve seçimleri de saçma. Red Sonja, başından sonuna beklentileri karşılamıyor. Sadece 1985 yapımı fiyaskonun izinden gitmeyi başarıyor. Red Sonja, 13 Ağustos 2025'te sinemalarda izlenebilecek.